Her başkanın kendine göre bir transfer politikası oluyor. Her başkanın yapmak istediği şeyler oluyor.
Köroğlu TV ekranlarında yayınlanan Spor Akşamı programının bu haftaki konuğu Bolu Belediyespor Kulübü Başkanı Sinan Barut oldu. Barut birçok konuda özel açıklamalarda bulundu.
Ama bunun dışında
Boluspor'da uzun yıllar yönetimde yer alan ve son olarak geçtiğimiz senenin başında Boluspor Kulüp Başkan Yardımcılığı görevinden istifa eden Sinan Barut, istifa etmesinin sebebini açıkladı.
yani ya orada belli bir dönem zaten hem belediyespor voleybolda uğraşıp hem futbolla uğraşmak zaten ağır geliyordu. Ama bunun dışında dediğim gibi yani yönetimdeki herkese bir uyuşmanız lazım. Aynı yolda ilerleyebilmeniz lazım. Ya farklı görüşleriniz olup da görüşlerinizi idrak ettiremediğiniz zaman veya çeliştiğiniz zaman o zaman hani kalıp da orada zarar vermenin bir anlamı olmuyor. Çünkü herkes kendi ekibiyle çalışmak ister. Tamamen oradaki bazı kan uyuşmazlığı diyelim. Oradaki bazı çalışanlar veya bazı yöneticiler olan kan uyuşmazlığı diyelim. Ama biz tabii bizim içimizdeki Boluspor sevgisi başka. Kimseye bağlı değil. Ne başkana ne başkan yardımcısına ne oradaki çalışana da bağlı değil. Biz her zaman Boluspor için ne olursa olsun her şeyi yapacak veya her zaman içinde bir şeyler yapmayı isteyen insanlarız. Bolu'da birçok insan aynı görüştedir. Ama o an için dediğimiz gibi yani aynı görüşleri paylaşmadığı zaman, aynı transfer politikasını paylaşmadığı zaman, bazı şeylerin farklı olduğunu düşündüğü zaman da orada kalmanızda bir anlamı kalmıyor. Oradaki insanları da çok fazla zora sokmamak lazım.
Bolu Belediyespor Kulübü Başkanı Sinan Barut, Boluspor'a zarar vermemek adına sustuklarını ifade etti.
Boluspor'un veya o anki senenin seyri en başından belli olur. Yani nasıl şöyle, biz ilk transfer ne zaman yaparsınız siz? Haziran'da, Temmuz'da yaparsınız. Şimdi Haziran, Temmuz, Ağustos'ta bir şeyler farklı gidiyorsa, bir şeyler sizin dediğiniz gibi veya önerdiğiniz gibi veya ön yargılarınızdan farklı bir şekilde gidiyorsa bu işin devamında olmayacağı zaten bellidir. Tabii herkesin kendi doğrusu vardır. Bizim doğrularımızda bazılarının doğrusu orada çatıştı. Çatıştığı için de biz daha öncesinden belki bunu yapabilirdik. Daha öncesinden istifa edebilirdik ama daha öncesinden istifa edip de herhangi bir şekilde dışarıda işte ne oluyor, Boluspor'da bir sıkıntım var bir algısı oluşturmamak lazımdı. Boluspor'a hiçbir şekilde zarar vermemek lazımdı. Biz zarar vermeme adına da sustuk. Ve ben susmam da o an için en doğrusu olacağına inanıyordum. Burada konuşup da birilerine zarar vermek veya basın toplantısı yapıp da birileri hakkında konuşmak değil. Burada Boluspor'un faydası neyse odur.
Barut, Boluspor'un Bolu Belediyespor Kadın Voleybol takımının şampiyon olduktan sonra herhangi bir kutlama mesajı yayınlanmadığını altını çizdi.
Kulüpler nezdinde konuşuyorsak eğer, biz Başkanlar her zaman gelip geçici. Yönetimler de gelip geçici. Asıl olan nedir? Dernek bir devamlılığı vardır, tüzel kişiliği vardır. Ve biz başkanlar olarak derneğin bu tüzel kişiliğini düşünmek zorundayız. Bizim kendi egolarımız hiçbir kulübün önünde değildir. Yani benim egomu ben kulübün üstüne, önüne tutamamış bir zaman. Benim kendi düşüncem vardır. Ben istemiyorumdur. Yapmam. Ama kulübün menfaati varsa veya eğer toplum bunu istiyorsa ve yapmanız gerekiyorsa bunu yaparsınız. Bir etik davranış vardır. Bir sportmenlik vardır. Şimdi beni en çok bizim anlayamadığımız şey budur. Beni sevmeyebilirsin. Benim yönetimimi sevmeyebilirsin. Benim oyuncumu da sevmeyebilirsin. Ama siz bu başarıyı yadırgayamazsınız. Bu başarı Bolu'nun başarısı. Benim başarım değil ki. Ben Sinan Barut olarak ben oynamıyorum ki Sultanlar Ligi'nde. Bolu Belediyespor oynuyor. Onun başında kocaman Bolu var. Nasıl Bolu Spor'un başında Bolu varsa Bolu Belediyespor'un başında da Bolu var. Sen bu Bolu'la saygı duymak zorundasın. Herkes başarıya saygı duymak zorunda. Seversin, sevmezsin. Sultanlar Ligi'nde Türkiye'nin en iyi 14 takımından biri olmuşsa Bolu Belediyespor, düşse de kalksa da bir saygı duymak zorunda. En azından bir sportmenlik gereği bir tebrik edersin. Şimdi beni Adana tebrik edecek, Merinos işte Antep tebrik edecek. Benim kendi şehrimde, kendi yıllarca emek verdiğimiz, Bolu'nun sevdiği, saydığı takımı beni kutlamayacak. Ha ben Boluspor'un beni kutlamadığı değil. Boluspor'da herkes bizi kutladı. Onu da ben size söyleyeyim. Orada kulüple bazı kişileri ayrı tutmak lazım. Ben inanıyorum ki bizi arayanlar oldu. Şöyle söyleyeyim. Boluspor kulübü kaç kişidir? 100 kişidir. Yönetimiyle, çalışanıyla o kulübün %95'i bizi tebrik etti. Ha kulüp kendisi yayınlamadı. İşte orada insanın kim yayınlamamasına neden olduysa egosunu kenara bırakacaktı. En azından bir cümleyle Bolu Belediyespor'u tebrik ederiz, başarılar diliyoruz. Bir insan kişisel egolarını hiçbir zaman başkan olduğu kulübün veya yöneticisi olduğu kulübün üstüne tutmamalı.
Barut, Boluspor'a faydalı olacağı her görevde bulunabileceğini aktardı.
Yani kimsenin sağda solda konuşmasına gerek yok. Şimdi eğer ben daha önce Abdullah Abat Başkan olmadan önce dedik ki biz Abdullah Abat ismi zaten yoktu. Boluspor dedik eğer kimse çıkmazsa biz zaten kimseye bırakmayız Boluspor'u. Boluspor'da başkansız da olmaz. Ben başkan adayı olurum dedim. Şimdi düşünün, başkan adayı olabilecekken biz kendi egomuzu, kendi hırsımızı törpüleyip de Boluspor için Abdullah Abat yönetiminde başkan yardımcısı oldum ben. Nedir burada önemli olan? Boluspor'dur. Boluspor'a nasıl fayda sağlar? Benim gibi daha önceki yönetimden işte Serdar arkadaşımız, Murat arkadaşımız, daha birçok arkadaşımız da bunu yaptı. Şimdi ben başkan adayı olabilecekken, o zaman başkan adayları arasında gösterilirken Beni eleştirenler de çok oldu.
Biz de yanmıştık o zaman başkan
Yani siz başkan adayı olabilecekken niye başkan yardımcısı oldun başka gün? Benim için fark etmiyor ki. Ben Boluspor için yönetimin her kademesinde eğer faydam olacaksa her zaman için çalışırım.
Kamuoyunda Boluspor taraftarını kulüp tesisleri önünde açtığı pankartın ardından Sinan Barut'un olayı organize ettiği iddialarına da cevap veren Barut sözlerini şöyle tamamladı.
Ne olmuş? Sinan Barut pankart yaptırmış. Ya Allah aşkına. Yani Sinan Barut'un pankart yaptırdığını veya Sinan Barut'un bu pankartlara destek verdiğini bir kişi söylesin. Ama daha söylesinler ya, kimsenin dedikodu yapmasına gerek yok. Arkadan konuşmasına da gerek yok. Desin ki sen kardeşim böyle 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 yapmışsın. E şimdi biz taraftarla iç içeyim. Hala da iç içeyim. Geçen Necip Başkan döneminde aynı taraftar bizi yani hakaret de ediyordu. Şimdi taraftar her zaman seni beğenmek zorunda değil. Her zaman yaptığın şey yapmak zorunda değil. Madem benim taraftarım bu kadar aram iyiyse Necip Başkan zamanında ben niye onları susturmadım? O zaman da ben başkan yardımcısıydım.
Evet.
E şimdi Abdullah Abat Başkan zamanında ben taraftarın hiçbir şekilde ne hakaretini ne de Boluspor'a zarar verecek bir şeyini desteklemem. Kim başkan olursa olsun.